Molamızı verdik. An itibariyle New Jersey'deyiz. Garden State dediğimiz ki tam zamanında buralardan geçiyoruz çünkü şuranın renklerine bakın. Sabahtan beri yoldayız. Karanlıkta başladık. Aydınlandı hava. Bir saatimiz kaldı. İlk maçımız 11.30'da. Dur bakayım. 1,5 saat yok. Bir saatimiz var yola. 2 saatimiz var maça. Fena değil. Takım iki parça halinde geliyor. Artık umarım herkes zamanında yetişecek. İşin kötüsü iki kalecimiz ve toplam 11 oyuncumuz vardı. Yani 13 kişiydik. İki kalecimiz son anda sattı. Pivotlarımızdan bir tanesi yalan oldu. Geri kalan diğer pivotumuz da kaleye geçmek zorunda kalacak. Artık ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Bir antrenör olarak daha zor şartlar altında çalışabilir miyim bilmiyorum. Dolayısıyla maçlardan bir beklentim kalmadı ama kazanacağız. Geldik, buradayız. Burası West Point Military Academy. Sadece akademi değil, aynı zamanda böyle müzesi falan da var. İşte şuradan Visitor Center falan girilebiliyor. Hakikaten mükemmel bir yerde. Böyle fiyortlar ortasında gibi. Onu da göstereceğim sonra. Bizim ekip bu. Fayek, Michael ve Paul'la geldik. Ekibin geri kalanını bekliyoruz. Çünkü girişte bize böyle bir günlük pass verecekler. Buraya herkes elini kolunu sallayarak giremiyormuş. Önceden bizim kimlik kartlarının falan fotokopisini istediler. Dolayısıyla ciddi bir aramadan geçeceğiz. Sonrasında gireceğiz. Girdikten sonra etrafı göstereyim. Hogwarts gibi burası çünkü. Hanımlar, beyler, ABD'nin sayılı ordu akademilerinden West Point'e hoş geldiniz. Herkes koşuyor bu şekil. Şöyle göstereyim. Hogwarts vari bir yer. Birazdan daha detayına gireriz zaten ama. Ya tam zamanında geldik. Her şey böyle turuncuya dönmüş. Efendime söyleyeyim, yeşiller kırmızıya dönmüş falan. 10 numara. Birazdan bu yol biterse, çünkü bizi hayvan gibi bir yere park ettirdiler. Şuraya park ettik ve şu ağaçların arkasındaki bir yere gidiyoruz. Dedim ya inanılmaz güzel bir yer diye. Yani hani Norveç fiyordu gibi abi burası, ne böyle ya? Şu gördüğünüz Hudson Nehri. Hudson Nehri'nin böyle üstünde bir tepeye konuşlanmış bir yer. Zaten kale burası eski. Montgomery adını taşıyan bir kale. Ya şuranın güzelliğine bakın abi, bu nedir ya?
Abi adamların, bak burası Kuleli Askeri Lisesi ile aynı şey. Öyle düşünün. Adamların merch'ü var ya. Merch'ün güzelliğine bak. Bu arada bunların bütün takımları hangi spor olursa olsun gold ve black olarak geçiyor. Black takım daha iyi olan, gold takım ikinci takım gibi. O yüzden bütün renkleri böyle gold ve black olarak görebiliyorsunuz. Yalnız bunlar ne abi? Bunlar nasıl merch'ler ya? İnanılmaz ya. Ulan Ordu Koleji'nin merch'lerine bak. Öf. Öf. Dur bakayım. Amerikan futbol tutayım bakayım. Çok büyük be abi. Bunlar ne ya? Mini voleybol. Bu ne abi? İnanılmaz ya. Hokey, basketbol, bilmem ne. Şapkalar, mapkalar inanılmaz. Fiyat neymiş bakayım. Ya şu tırt tişört 35 dolar çokmuş. Geldik. Rakibimiz New York 2. İlk rakibimiz. Yaklaşık yarım saat sonra oynayacağız. Isınıyorlar. Ve takım toplanıyor. Güzel cimmiş lan. Gerçek bir mola kartım var. Bunu çok sevdim. Hemen burada masaya yapıştıracağım gerekirse. Umarım gerek olmaz tabii. Ya da nasıl koyduk molası alırız. Birazdan bizimkiler başlayacaklar ısınmaya falan. Ama New York'un geçişi, kapıdan geçişi biraz geç kalmış. Şu ısınan kaleci benim herhalde hayatımda karşılaştığım en uyuz kaleci. Kendisine bir kafa üstü atarak o videoyu da koyarım. Buzzer beater'la maçı aldırmıştım. Hayatımda attığım en keyifli gollerden biriydi. Şimdi New York 2 ile oynayacağız. New York 1 de var ama bugün fikstürümüzde 2 var. 2'yi yenmemiz lazım. Sonra Ordu takımına geçiş yapacağız. İkinci maç onlarla. Bakayım o ne olacak, onu merak ediyorum esas. Abi rakip 75 kişiyle gelmiş. Bu ne anasını satayım ya. Nasıl bir rotasyonunuz var abi? İlk olarak gördüğüm şey yalnız uzun adamları yok. Bu güzel bir şey. Şu hariç. Şu arkadaş hariç. Ama yani 75 kişi abi. Her taraf New York. Bu ne lan? Biz nasıl baş edeceğiz bunlarla ya? Benim 3 yedeğim var. Takım ısınıyor. Bu çocuk çok iyi bir pivot olacaktı. Fena olmayan bir kaleciye doğru gidiyor. Maalesef zorunluluktan. Kaleci ısıtıyoruz. Gördüğünüz gibi fena değil. Biraz yavaş hareket ediyor ama olur o kadar.
İlk maçımızı aldık. 31-25. Sus lan. 31-25 aldık. İlk yarı 5 gol yedik. İkinci yarı 20 gol yedik ama bir şekilde aldık. Fark çok açık olunca bizimkiler biraz bokunu çıkardılar. 9 tane 2 dakika falan aldı. Ama iyi yani, sıkıntı yok. İkinci maç Boston'la oynayacağız. Bakayım ne olacak. Şu anda en babalar oynuyor. New York 1 ile West Point Black oynuyor. Yani West Point Black babalar dediğim de hani hayvan gibi atlet oldukları için. Yoksa New York teknik olarak falan çok daha iyi takım. Zaten 150 kişiyle gelmişler. Beyazlar. Zamanında Kuleli Askeri Lisesi'nde haftada 2 kere antrenman yapmış biri olarak insan bu nizam ve intizamı görünce hafif böyle bir hoşlaşıyor ya. Hoşlaşıyor, öyle diyeyim. Abi her şey tertemiz, pırıl pırıl. Şuralara bak hiç. Parlıyor ya. Yani her şey böyle lekesiz mekesiz, inanılmaz. İnsan imreniyor. İkinci rakibimiz. Bazen böyle ısınma atışlarından falan anlaşılabiliyor. Biraz kısalar. Gene bunlar da biraz kısa. Ha, iki kalecileri varmış lan diyecektim. Sadece bum var kalede ama iki tane var. Biraz atlet duruyorlar. Sponsorları var her şeyden önce. Bizim en büyük sıkıntımız. Ama yani bizim ikinci maçımız onların birinci maçı. Tek sıkıntı orada. Yani onlar biraz daha dinlenik ve daha fazla oyuncu var. Kısmet.
<laughs> Give the sign at least, like this or whatever.
Yeah.
Yeah.
We go.
I like synchronize with you defense wise what you want.
But we can. You know, sometimes you just have to do what you feel you need from your defense. Yeah.
You want chicken or
Thank you, sir. Chicken, please.
You wanna like
We can share.
we have sauce?
Thank you, sir. Get the camera. Number 20. Coach.
Noel, go in. Oh, sorry. Noel, go in. Yes.
Nice.
İkinci maçı 41-37 kaybettik. Biraz sert oldu. Millet öldü ama yapacak bir şey yok.